Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Üçüncü lema, ikinci nükte. İnsanın fıtratında bekaya karşı gayet şedid bir aşk var. Hatta her sevdiği şeyde kuvve-i vahime cihetiyle bir nevi beka tevehhüm eder, sonra sever.
Şimdi insanın malum beş zahiri duygusu var, bir de beş de batını duyguları var. Şimdi bunların birisi kuvve vehmiye. Şimdi mesela nasıl oluyor bu? Pek mühim bir kuvve vehmiye. Şimdi vehim deyince biz olmayan bir şeyi var kabul etmek değil mi? Zannetmek. Vehim o yani. <clears throat> Olmayan bir şeyi. Yani çocuklara önce geldi falan derler ya vehim. Öyle bir şey yok ama. Biz öyle zannediyoruz kuvve vehmiyeyi. Halbuki insan bir kuvve yani bir duygu. Batini duygu. Zahir duygular malum göz kulak gibi, görme işitme gibi. Peki bu vehmiyenin bir işi olması lazım değil mi? Madem bir duygu bizde. İşte demek o olmasa biz dünyayı sevemezmişiz yani. Evet. Kuvve vehmiye ona yarıyormuş yani. Mesela şimdi hepimiz öleceğimizi biliyoruz değil mi?
Evet.
Kuvve akliyeyle, akılla biliyoruz. Kuvve akliyeyle herkes biliyor ki öleceğim ama kuvve vehmiye sanki ölmeyecekmiş gibi yaşıyoruz. Onu temin eden kuvve vehmiye. Yani, tabii dünyadan lezzet almamızı, dünyaya çalışmamızı kuvve vehmiye temin ediyor. Yani, mühim bir kuvve yani. İşte en başına geçiyor mesela. Şimdi kuvve akliyeyle biliyoruz ki biz akıl kuvvetiyle. İşte ben mahlukum, hiçbir şeyim kendi mülküm değil. Değil mi? Ne gözüm, ne kulağım, ne kuvvetim, ne ruhum. Hepsi bana emanet değil mi?
Evet.
Kuvve akliye bile biliyor. O kuvve vehmiye sanki bunlar benim gibi, benim gözüm, benim elim derken kuvve vehmiye diyoruz. Akliye biliyoruz ki öyle değil lan. Ben askerde çalıştım, askeri askeri bir şeyler aklımıza geliyor onu görünce. Şimdi askerde mesela adam diyor ki benim tüfeğim diyor mesela. Ne benim tüfeğim? Kuvve akliyle biliyor ki o tüfek benim değil. Emanet, ben bunu işte bir sene neyse kullanacağım, bir buçuk sene. Ama konuşunca benim tüfeğim diyor. Değil mi? Kuvve vehmiyeyle diyor. İşte bizim benim elim, benim gözüm, benim malım, benim mülküm diyor mesela kuvve vehmiyeyle. İşte dünyada devamlı kalacakmışız gibi çalışmamız da dünyayı, bu da kuvve vehmiyeyle. Bunu diyor. Mühim bir kuvve yani. Ben sonradan anladım yani.
Yoksa olmayacak bir şeyi hayalden daha ileri vehim. Hayalin işi var. Hayal, insan önce bir şeyi, bir hedef ulaşacağı zaman önce planını yapar değil mi? Hayal aleminde. Hayalinde. Ondan sonra işi şeye döker, uygulamaya döker. Ortaya bir eser çıkar. Hayalin işi var. Ama vehimin sanki işi yok gibi geliyordu bana. Şimdi anladık ki vehimin de çok büyük işi var. <laughs> Evet. Böyle vehmi onu diyor. Her şey,
Hatta her sevdiği şeyde kuvve-i vahime cihetiyle bir nevi bekà tevehhüm eder, sonra sever.
neyi seversen ki? Burada bekà yani ebediyet manasında değil mi? Devam manasında. Çünkü dünyada hiçbir şeyde bekà yoktur yani. Bekà ahirete mahsus. Buradaki bekà devam manasında değil mi? İnsan diyelim bir inşaat yapıyor, temel atıyor. Değil mi? O anda düşünmez ki bu bir gün yıkılacak, değil mi? <laughs> Bu hiç temel atmaz. Evet. Çünkü kuvve vehmiyle işte yapıyor binasını, sanki kıyamete kadar devam edecek gibi. Şimdi görüyorsunuz işte kentsel dönüşüm diye İstanbul'da da her yerde bir sürü bina yapılıyor. Onlar sahiplediği zamanlar temel atarken ne kadar sevinçliydiler. Bina yapacaklar. Değil mi? Şimdi sökenler sevinçli. Çok şükür kurtardık diyorlar böyle. Yıkıntılardan da şey yerine göre binalar gelecek falan. Kuvve-i vehmiye bunlar hep yani. Evet.
Evet. Ne vakit zevalini düşünse
Onun zahir olacağını, gideceğini düşünsen
veya görse derinden derine feryat eder. Bütün firaklardan gelen feryatlar, aşk-ı bekadan gelen ağlamaların tercümanlarıdır. Eğer tevehhüm-ü bekà olmazsa muhabbet edemez.
hiçbir şey sevmez. Beka tevehhüm etmezse, neyi severse devam edeceğini vehmederek seviyor.
Hatta denilebilir ki, alemi bekanın ve ebedi cennetin bir sebebi vücudu, şu mahiyet-i insaniyedeki o şiddetli aşk-ı bekadan çıkan gayet kuvvetli arzu beka, arzuyu beka
Arzu beka. Evet.
ve beka için fıtri umumi duadır ki, Baki Zülcelal o şedid sarsılmaz fıtri arzuyu, o tesirli kuvvetli umumi duayı kabul etmiştir ki, fani insanlar için baki bir alemi halk etmiş.
Başka bir risale geçiyor da suale cevap diyor, ikisi haktandır. Kader Risalesi'ne geçiyor. Daire sebep. İkisi haktandır. Suale cevap.
Bunun başka manaları var da kadere bakan, biz buraya uygulayalım. Sual ve cevap mesela Cenab-ı Hak insana açlık veriyor değil mi? Açlık. Bu bir sualdir yani. Açlık versin de gıda yaratmasın olur mu? Hikmeti müsaade etmez. Yani açlık veriyor o halde. Göze görme veriyor değil mi? Göze görme duygusu veriyor. Bu da bir sualdir yani. Bunun cevabı ne? Işık. Her ne ışık? Başta güneş olmak üzere. Madem göze görme kabiliyeti veriyor, bunun cevabı olan ışığı da verecektir. Zaten vermiş. Değil mi? İlahir. Kulağa işitme kabiliyeti vermiş, cevabı olarak sesle yaratmış. Nasıl böyleyse diyoruz da, İnsan ruhuna da Cenab-ı Hak ebediyet arzusu vermiş. Ebedi kalma arzusu. Değil mi? Bunda bir cevap olması lazım. Yoksa koymazdı. Hayvanlarda böyle bir duygu yok. Ebedi kalma arzusu var mı hayvanlarda? Yok. Öleceğini bilmiyor zaten. Tabi diyor ya, yatır diyor, kesileceği zaman diyor. Bu anda bir hissetmek ister, o hisse gider diyor. Bu alemden de kurtulur. Yani hayvan öleceğini bilmiyor, istikbali bilmiyor yani. Niye bilmiyor? Bilmemesi lazım, onun için bilmiyor değil mi? Yani Allah'ın hikmeti onu bilmemesi. Çünkü bilse ne yapacak? Rahatsız olacak. Bir şey de yapamıyor. Yani diyelim, yani koyunlar bildirir ki ölüm var. Ne yapacaklar? Daha mı çok süt verecekler? Ha? Yok. Neyse o. Bu arada o bilmek onlara faydasız. Ama biz biliyoruz, göreceğiz. Bizim bilmemiz lazım. Niye? <laughs> Daha çok süt verelim diye. Değil mi? Nedir süt? İşte anlaşıldı. Marifet, muhabbet, ibadet, itaat, hayır, hasenat, ilahir. Bunlar daha çok yapılması için ölümü biz biliyoruz. Çünkü ölüm ötesine namzetiz, adayız yani. Yani hayvanı bilmesi onun için azap yani. Biliyor, bir şey yapamıyor. Değil mi? Olmaz. Cenab-ı Hak bildirmemiş. Bize bildirmiş. Şimdi madem bu ruhumuza bir ebediyet arzusu vermiş diyor. Bu ders Üstad başka bir risalesinde şöyle veciz şekilde ifade ediyor. Diyor ki eğer vermek istemeseydi istemek vermezdi diyor. Ne güzel. Vermek istemeseydi istemek vermezdi. Şimdi bize madem istemeyi vermiş, ebediyeti istemeyi, devamı bekayı istemeyi vermiş, o halde bunun cevabını da verecek. Cevabı dünyada yok. Öyleyse ebedi bir alem var diye ahiretin varlığına Üstad de bunu delil getiriyor. Çok deliller söylüyor ama Hoca Haşir Risalesi yazmış. Baştan sona ahiret. Bir de bunu söylüyor yani. Çok güzel bir şey. Vermek istemeseydi istemek vermez diyor. Bunu diyor. Ahiretin diyor bir sebebi vücudu da diyor. Bu derste de onu özetle anlatmış oldu. İnsanlığına konulan bu arzuyu beka. Devam arzusu.
Adam ayakkabı alıyor, ne kadar dayanır. Arzu-i bekadır, değil mi? İşte bina yapacak, demirini ona göre, temelini ona göre atıyor. İşte daha çok dayanacağım diye. Devamlı beka arzusu insanda var yani. Pekala.
Hem hiç mümkün müdür ki Fatır-ı Kerim, Halık-ı Rahim, küçük midenin cüzi arzusunu
Tabii ihtiyaçlar, dualar üstaddır çeşitli. Dualar çeşitli. Birisi bizim bildiğimiz kavli dua, kavl söz demek yani. Sözle yaptığımız dua, elimiz açık. Namazda da yaptığımız dua kavli dua oluyor. Onun için birçok dua çeşitleri daha var mesela. Birisi de mesela istidat lisanıyla dua. Lisan istidatı. Çekirdekte bir istidat var, ağaç olma istidatı, o bir dua oluyor. Cenab-ı Hak onu aç yapıyor. Yumurtada bir istidat var, değil mi? Piliç olma, Cenab-ı Hak ne yapıyor? Bir de böyle dua var. Bir de ihtiyacı fıtri var diyor. Fıtri ihtiyaç, ihtiyacı fıtri lisanıyla, yani yaratılıştan konulan ihtiyaçlar. Bu da bir dua. Bu da diğer bir dua çeşidi. İşte açlık bunlardan birisi. İhtiyacı fıtri. Değil mi? O dua kabul edilmiş. Ciğerin ihtiyacı var. Temizlenecek havaya. O dua kabul edilmiş, hava yaratılmış. Midenin ihtiyacı var gıdaya. O dua kabul edilmiş, rızık yaratılmış. Az önce söyledik. Evet, onu kısa söyledik. Evet.
ve muvakkat bir beka için lisan-ı hal ile duasını
Muvakkat bir beka, dünyadaki devam. Muvakkat bir beka, dünyadaki devam.
hadsiz envai mat'umat-ı leziziyenin icadı ile kabul etsin de
Midenin dünyadaki devam, beka arzusunu hadsiz taamları, yiyecekleri yaratmak ne kabul etsin de
umum nevi beşerin pek büyük bir ihtiyacı fıtriden gelen pek şiddetli bir arzusunu.
bütün insan. Herkes ölmemek istiyordu. Belli. Nereden belli? İşte hastanelerden belli. Hı?
Evet.
Belli. Hastaneye adam niye gidiyor? Tedavi olmak için. Tedavi niye oluyor? Hayatı devam etsin diyor. Değil mi? Tabii. Herkes de hayatın devamı için en kıymetli sermayemiz bu. En kıymetli sermayemiz hayat. Değil mi? Ömür. Bunu muhafazaya mükellefiz. Ve bu bize emanet, bunu korumakla mükellefiz. Bunun için haklı olarak ne yapıyoruz? Hastanelerinde tedavi görüyoruz. Çünkü vücut bizim değil. Emanet. Değil mi? Korumakla mükellefiz. Yani. Öteden de koruyoruz ki ne yapalım? Efendim, hayatımız daha çok devam etsin, değil mi? Arabaların bakım yaptırıyorsun değil mi? Arabaların yok ama duyuyoruz bakım olanlardan. Değil mi? Niye yaptırmadın bakımını? Ne oluyor? Arıza yapma ihtimali artıyor. Ben Fevzi Bey yardım et. Benim araba sorun biz. Arabayı bakım yaptırıyoruz değil mi? Niye? Çünkü emanet ona, biz ona bakmazsa o da bize bakmaz. Rahmetli Münif Yeğin Hoca vardı, Münif Yeğin. Biyokimyada profesördü burada. Abdullah Yeğin abinin abisi. Çok tatlı bir insandı. Abdullah abi gibi. Boyu da tam benziyor birbirine. Çok ondan samimiyetimiz oldu biz. Çocuğun meselesindeyiz ama o zaman üniversitemiz maalesef ayrı havalardaydı. Dolayısıyla birkaç tane sağlam insan vardı. Onlar da birbirini iyi tanırlardı. Şimdi çok şükür başına gidiyor elhamdülillah. Onun için çok sık sık görüşürdük. İşte o derdi ki biz hangi azamıza bakmıyorsak o da bize bakmıyor dedi. Biz hangi azamıza bakmıyorsak o da bize bakmıyor. Ne güzel. Gözünden bakmıyorsun, arzu, o da sana sıkıntı çıkarıyor. Dişinden bakmıyorsun, değil mi? O da sana bakmıyor, değil mi? Güzel bir söz. Biz hangi azamıza bakmıyorsak o da bize bakmıyor. Böyle şimdi nasıl arabamızın bakımını yapıyorsak, işte vücuduna bakımı lazım ya. Çünkü bizim değil çünkü. Burada bir hadise bakıma geldi de. Büyük Peygamberimiz haftada bir defa diyor yıkanması, haftada bir defa yıkanması, bedenin insan üzerinde bir hakkıdır diyor. Bedenin insan üzerinde bir hakkıdır diyor. Bedenin de hakkı var. Bedeni bizim değil çünkü. Bunda hakkı var. Nedir hakkı? Haftada bir defa yıkanacaksın. Bu asgari iki defa yıkanabilirsin. Bir defa asgari haftada yıkanması bedenin insan üzerindeki hakkıdır diyor. Ya. Demek ki buradan ne çıkıyor? İnsan demek ruh demek yani. Değil mi? Şimdi beden insan üzerindeki hakkıdır diyor. Beden insan değil mi? Demek ki esas olan ruh. Esas olan ruh, beden ruhu ne oluyor? Hanesi, evi. Ya bazı zatlara göre libas elbisesi, bazılarına göre işte kafesi değil mi? İlahir değişik teşbihler yapılmış. Beden ruhun hanesi. Eve bakması lazım. Kimin? Ev sahibinin. Ev sahibi kim? Ruh. Haftada bir defa yıkanması diyor. Bedenin insan üzerindeki hakkı bizim değil. Onun için bakım yapacağız. Bedenimizin de, gözümüzün de, dişimizin de. İlahir. Bizim değil. Bizim. Bekadan geliyor. Onun devamı ona bakmamıza bağlı bir derece. Bunu nereden girdik buraya? İşte beka herkeste var. Bunun en güzel deliline işte hastanelerdeki kuyruklar. Herkes beka istiyor. Öyle sıraya girmiş. Herkes beka istiyor. Dişçiye gitmişse dişinin bekasını istiyor. Gözce gitmişse görmesinin bekasını istiyor. Beraber. Evet.
Ve külli ve daimi ve haklı ve hakikatli, kalli, halli, bekaya dair gayet kuvvetli duasını kabul etmesin. Haşa, 100.000 defa haşa.
Şimdi başı nasıl da küçük midenin ihtiyacını, duasını kabul edip de bu kadar taamlar yaratsın da insan halli ve kalli, hem insan haliyle yani bizzat dua ederek istediği ebediyeti vermesin, bu mümkün değil diyor. Haşa. Evet.
Evet. Kabul etmemek mümkün değildir. Hem hikmet ve adaletine ve rahmet ve kudretine hiçbir cihetle yakışmaz. Madem insan bekaya aşıktır, elbette bütün kemalatı, lezzetleri bekaya tabidir. Ve madem beka Baki Zülcelal'e mahsustur,
Beka deyince <clears throat> zaten dersimizin mevzu ya bakın baki. Onun izahı yapıcı bu derste. Ya bakın baki. Bu tesbih de hangi ayete dayanıyor dostlarımız? Külli şeyin halikün illa veçhe.
külli şeyin halikün illa veçhe.
Her şey helak olucudur. İlla veçhe. Allah'ın veçhi müstesna. Allah'ın veçhinden başka. Allah'ın veçhi için işte daha çok meallerde Allah'tan başka her şey helak olucudur diye mana verilmiş. Fakat Üstad Hazretleri bu mana doğru olmakla beraber niye külli şeyin halikin illallah denmemiş de külli şeyin halikin illa veçhe denmiş değil mi? Öyle bir incelik olması lazım. Değil mi? Niye veçhe denmişler? İllallah da denebilirdi. O zaman Allah'tan başka her şey helak olucudur diye rahat meal verebilirdik. Onun yerine külli şeyin halikin illa veçhe buyurmuş. Onun işte Üstad öyle mana veriyor ki Allah'a bakan onun içinde olanlar müstesna. Mesela diyelim işte bu ders inşallah Allah için diye burada bir yere gelmişiz. Bir adam namaz kılıyor mesela. 10-15 dakika kaç dakikaysa namaz kılıyor. 15 dakika namazı sonra helak oluyor mu? Oluyor da gidiyor o vakit. Ama illa veçhe. Allah için olduğu için o helak olmuyor. Meyveleri devam ediyor. Değil mi? Şimdi şu bir saat, 2 saat sonra helak olacak. Külli şeyin halikün. Ama illa veçhe. Allah için olduğu için helak olmayacak. Bunun inşallah mükafatı, sevabını anlayacak ahirette. Bu manada. İşte yediğin, içtiğin helak oluyor ama Allah için harcadığın helak olmuyor değil mi? Verdiğin zekatlar, sadakalar. Onlar ahirette ne olacak? Karşına çıkacak. İşte böyle mana veriyor. Bu mana Allah için olanlar müstesna. Bunlar helak olucu değil diyor. Onun tefsiri yapıyor bu ikinci, üçüncü ama üçüncü mü? Dört, üçüncü.
Ve madem beka Baki Zülcelal'e mahsustur.
Beka ancak ona mahsustur.
Ve madem Baki'nin esması Bakiyedir.
İsimleri de bakidir Allah'ın.
Ve madem Baki'nin ayneleri Baki'nin rengini hükmünü alır.
Devam manasında. Yani ayneler de devam ediyor mesela. Cenab-ı Hakk'ın esmasının ayneleriyiz. Bize de bir devam etmiş değil mi? Kaç tane yaşıyorsak. Yani, evet.
Ve bir nevi bekaya mazhar olur.
Bir nevi de diyor, dünyadaki devam.
Elbette insana en lazım iş, en mühim vazife o bakiye karşı alaka peyda etmektir ve esmasına yapışmaktır.
Şimdi burada daha çok baki ismi. Yani Üstad anlatıyor ya Hasbuna bahsinde. Bunu sık sık okuruz değil mi dostlarım? Nasıl diyor? Gördüm, hissettim. Hakka yakın zevk ettim ki diyor. Rakamın lezzeti daha mükemmel bir surette Bâkî Zülcelal'ın imanında var diyor. İlahir. Şimdi enteresan bir şey yani. Onu Üstad yaşadım diyor bu hali. Gördüm, hissettim, hakka yakın zevk ettim ki diyor. Yaşadım bu hali. Neyi zevk etmiş? Rakamın lezzeti daimi ömrümüzün uzamamasını devam istiyor muyuz? Bunun lezzeti arıyor muyuz? Yani bunun lezzetin daha ilerisi diyor. Cenab-ı Hakk'ın bir ismi Baki ya. O Baki olan Allah'a, Allah'ın bekasını imanda var diyor. Niye var? Şimdi Cenab-ı Hak Baki olduğuna göre biz fani de olsak onun ilminde varlığımız devam ediyor. Bu ne gibi? Üstad kendi örneğini verelim. Mahlukata kelimat kudret diyor Üstad. Kudret. Değil mi mahlukata? Kudret kelimeleri. Ve ayet-i tekviniye diyor. Ayet-i tekviniye. Kur'an-ı Kerim ayetleri var. Kelam sıfatından gelmiş. Kelam sıfatından. Kur'an ayetleri Allah'ın kelamı Kur'an-ı Kerim. Kelam sıfatından gelmiş. Kainattaki bütün mahluklar da Allah'ın mahluku da kudret sıfatından gelmiş. İrade sıfatından gelmiş. Onlar da Allah'ın yazıları. Kudretin yazıları bunlar. Kelam sıfatı da veşemsi ve duha öyle güneşidir. Şimdi oradan hareketle şu örneği verebiliriz. Mesela biz bir kelime yazıyoruz değil mi? Bir cümle yazıyoruz. Yazdık mı? Yazmadan evvel bu cümle neredeydi? İlmimizdeydi bizim. Yokluktan gelmedi. Yani yok olan var olmaz bu demek yani, değil mi? Öbür türlü yanlış. Şimdi yokluktan gelmiyor kimse. Allah'ın ilminde varız da. Şimdi ben ilmimde vardı o cümle. Yazdım bunu. Yazınca açığa çıktı. Herkes gördü, okudu. Tamam mı? Yani peki sildim bunu. O cümlenin akıl olduğunu kabul et. O cümlenin akıl olduğunu. O cümle diyecek ki ben silindim ama benim manam, ben yazan ilminde devam ediyor. Ben orada varım ya. Ben yok, yok değilim. Çünkü benim yazan devam ediyor çünkü. Şimdi Usta diyor ben bunu zevk ettim diyor. Ben Allah'ın bir kelimesiyim. Yazdı benim dünya sayfasına. Ölümle sildi. Ama onun ilminde var mıyım? O halde ben varım. Ben için yokluk yok diyor usta. Gördüm, hissettim. Hakka yakın zevk ettim ki diyor. Bekamın lezzetinin, daimi kalma arzumun cevabı diyor. Baki Zülcelal imanında var diyor. İmanın ikanında. Harika bir söz size. Ne güzel.
İman derece derece fırsatımı zevk ettim diyor. Evet. Bu da ona işaret etti. Yani.
Ve madem beka Baki Zülcelal'e mahsustur ve madem Baki'nin esması Bakiyedir
Madem bu vakidir, ha? İsimleri de vaki. Ben de esmasının tecellisiyim onun. Ha?
ve madem Baki'nin ayneleri Baki'nin rengini, hükmünü alır
İşte biz hayatlarımız devam ediyor. O da bir renktir yani. Devamımız bekadan bir renktir yani. Ha.
ve bir nevi bekaya mazhar olur.
Bir nevi. Ha.
Elbette insana en lazım iş, en mühim vazife o bakiye karşı alaka peyda etmektir
İş, alaka. Nedir bu alaka? Cenab-ı Hakk'a karşı alaka. Birinci alaka iman. Değil mi? Birinci alaka iman. İkinci alaka ibadet. Ondan sonra namazlar, oruçlar. Ondan sonra bütün muamelatımızda her ne yapıyorsak, her ne iş yapıyorsak Cenab-ı Hakk'ı düşünmek yani. Nasıl düşüneceğiz? Ticaret yapıyoruz. Değil mi? İşte helal harama dikkat etmek. İşte bir müşteri aldatmak vesaire. Caddede yürüyoruz. İşte namahreme bakmamak. Konuşuyoruz, yalan söylemek, gıybet etmek. İbadet, her zaman söylüyoruz, ibadet sınırlı var, ubudiyet, kulluk devamlı. İbadet, şimdi yatsı kıldık. Allah kabul etsin, ibadet bitti. Burada namaz borcumuz yok. Sabah namazına kadar. İmsaka kadar namaz borcumuz yok bizim. Var mı? Yok. Yok. İbadet bitti. Ama ubudiyet devam ediyor. Konuşuyorsak doğru konuşacağız. Biraz sonra inşallah çay verecek değil mi bize? Çay içerken gıybet etmeyeceğiz mesela. Çünkü ubudiyet devam ediyor. Ubudiyet. Dışarı çıktık. Bakarken harama bakamayacağız. Niye? Çünkü ubudiyet devam ediyor. Anladın mı? Ubudiyet kulluk. O devamlı. Onun kesintisi yok. Uyku da kesiliyor. İşte o kadar. Uyuduk mu zaten sorumlu değiliz. Ondan sonra uyandın mı ubudiyet devam ediyor. Sürekli. Bakiye karşı alaka o demek yani. Evet, İman, amel-i salih, takva, ahlak-ı hasene, sünnete ittiba, bunlar hepsi Cenab-ı Hakk'a karşı alakalıdır yani. Yani
ve bekaya mazhar olur. Evet, ve esmasına yapışmaktır. Çünkü baki yoluna sarf olunan her şey bir nevi bekaya mazhar olur.
bir şey,
İşte o ikinci ya baki entel baki cümlesi bu hakikati ifade ediyor.
İnsanın hadsiz manevi yaralarını tedavi etmekle beraber fıtratındaki gayet şiddetli arzu-i bekayı onunla tatmin ediyor.
Bekasını Cenab-ı Hakk'ın bekasıyla tatmin ediyor. Üstad'dan nakil yaptık bunu. Evet, pekala.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'salam.